Merhaba ve bize katıldığınız için teşekkürler. Bugün masamızda 20. yüzyılın gerçekten dev isimlerinden biri var.
Albert Camus.
Evet, Camus her zaman heyecan verici.
Özellikle de sanatçının kim olduğu, ne yaptığı, yani çağın o büyük sorunları karşısında nerede durması gerektiği üzerine söyledikleri çok önemli. Elimizde de çok sağlam kaynaklar var. Camus'nün 1957'de Nobel Edebiyat Ödülünü alırken yaptığı o çok bilinen konuşması var.
Hı hı.
Ve hemen arkasından İsveç'te Uppsala Üniversitesi'nde verdiği Sanatçı ve Çağı başlıklı konferans. Bu daha da detaylı.
Evet, ikisi birbirini tamamlıyor aslında.
Aynen. Biz de işte bu kaynakları sizin için biraz daha derinlemesine inceleyip Camus'nun sanat, sorumluluk, hakikat, özgürlük gibi kavramlara nasıl baktığını anlamaya çalışacağız. Yani sanatçıyı o dönemde nereye koyuyor? Belki bugün için de bir şeyler söyler bize.
Tamam, hadi o zaman bu zengin metinlere bir dalalım.
Dalalım. Gerçekten çok zengin metinler çünkü burada sadece hani Nobel almış parlak bir yazarın edebi beyanını görmüyoruz. Aynı zamanda kendi zamanının, yani iki dünya savaşı görmüş, totaliter rejimlerin yükselişine kanık olmuş, o korkunç ideolojik kutuplaşmaların tam ortasında kalmış bir düşünür var karşımızda.
Evet.
Camus için sanat öyle steril, fil dişi kulelerde yapılan bir şey değil kesinlikle. Tam tersi, yani hayatın, tarihin, o insanlık durumunun tam kalbinde. Onun sanat anlayışı şey gibi, biraz ellerini kirletmekten çekinmiyor diyebiliriz.
Bu ellerini kirletme fikri galiba Nobel konuşmasındaki o ilginç ruh haliyle başlıyor, değil mi? Ödülü alırken bir minnet var tabii ama yanında belirgin bir huzursuzluktan bahsediyor. Hatta kendi deyimiyle bir tür panik.
Evet, evet, panik diyor.
Hı hı. Neden peki? Yani genç yaşta almış ödülü, eserim daha bitmedi diyor. Avrupa'da susturulmuş bir sürü yazar var. Bir de tabii kendi vatanı Cezayir'deki o korkunç durum.
Hı hı.
Bütün bu kişisel kaygılar sanki daha genel bir fikre bağlanıyor. Bugün yaratmak tehlikeli bir eylemdir. Bu çok iddialı. Uppsala'da da benzer bir ton var. Yaşadığımız çağ ilginç diyor, yani zorluklarla dolu. Bu yüzden sanatçı artık öyle kayıtsız kalamaz.
Kalamaz.
Adeta bir zorunlu görevden söz ediyor, sanki istemesen de cepheye çağrılmışsın gibi. Bu tehlikeli eylem, zorunlu görev fikri bayağı çarpıcı, değil mi?
Çok çarpıcı ve Camus'nun düşüncesinin tam merkezinde aslında. Bu zorunlu görev, service obligatoire, benzetmesi boşuna değil. Belki geçmişte sanatçı olaylara biraz daha estetik bir mesafeden bakabilirdi. Hani öyle bir lüksü vardı.
Ama Camus'un kuşağı için bu imkansızdı artık.
Neden peki?
Çünkü o dönemde sessiz kalmak bile artık nötr olmak değildi, dolaylı yoldan bir taraf seçmek anlamına geliyordu. Şöyle düşünün, Birinci Dünya Savaşı sonrası doğmuşlar, İspanya İç Savaşı'nı görmüşler, Hitlerizmin yükselişini, o dehşeti, İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımını yaşamışlar, toplama kampları, işkence, Hiroşima ile başlayan o nükleer tehdit. Camus diyor ya, bizim kuşağımız dünyayı yeniden kurmak zorunda kaldı.
Evet.
İşte bu tarihsel yük sanatçıyı ister istemez çağın acılarıyla, mücadeleleriyle, umutlarıyla yüzleşmeye itiyor. Yani kayıtsızlık diye bir seçenek kalmıyor ortada.
Anlıyorum. Yani sanat artık sadece kişisel bir zevk ya da estetik bir macera değil. Aynı zamanda bir tanıklık, bir sorumluluk alanı oluyor. Nobel konuşmasında çok net söylüyor bunu. Sanat diyor, çoğunluğun acılarını ve sevinçlerini paylaşmak için bir araçtır.
Evet.
Sanatçıyı o kendi yalnızlığından çekip çıkaran ve onu insanlar arasındaki en alçak gönüllü ve en evrensel hakikatin hizmetine sokan bir güç.
Kesinlikle.
Sanatçının kendini bulduğu yer de tam burası galiba. Bir yanda o vazgeçemediği güzellik biçim arayışı, diğer yanda sırtını dönemediği toplum, gerçeklik. İkisi arasında sürekli bir gerilim var.
Tam olarak öyle. Ve bu gerilim sanatçının omuzlarına Camus'un tarif ettiği o ikili görevi yüklüyor. Birincisi, bildiği şeyler hakkında yalan söylemeyi reddetmek.
Hı hı.
İkincisi de her türlü baskıya, zulme karşı direnmek. Ama bu şey demek değil, hani ahlaken kusursuz bir aziz olmak falan değil. Camus gerçekçi biri ama diyor ki yazarın asıl işi tarihi yapanların, yani kralların, generallerin, iktidar sahiplerinin yanında durmak değil.
Tamam.
Asıl işi tarihi çekenlerin, ona katlananların, yani acı çeken sıradan insanların hizmetinde olmaktır.
Çok net.
Eğer sanatçı gücün, tiranlığın yanında yer alırsa hem sanatından kopar, hem kendi özünden uzaklaşır, sahteleşir. Ama ne zaman ki o baskı altındaki isimsiz sesi çıkmayan insanın sesi olabilirse, işte o zaman kendi iç sürgününden, kendi anlamsızlık hissinden kurtulur. Sanat bu noktada bir tür vicdani direniş, bir dayanışma eylemine dönüşüyor.
Peki, madem sanatçının böyle ağır bir yükü, sorumluluğu var, Camus kendi zamanındaki sanat anlayışlarını nasıl eleştiriyor? İki ana hedef var gibi metinlerde. İlki şu çok bilinen sanat için sanat, l'art pour l'art anlayışı.
Bunu neden sorumsuz ve aldatıcı bir lüks olarak görüyor? Özellikle bunu her şeyin metalaştığı, değerlerin soyutlaşıp paraya bağlandığı burjuva toplumuyla ilişkilendiriyor. Bu bağlantıyı biraz daha açabilir miyiz?
Elbette. Camus'nün eleştirisi şurada yoğunlaşıyor. Sanat için sanat dediğimiz şey sanatı toplumsal gerçeklikten, yani insanların o somut acılarından, adaletsizliklerden, mücadelelerden koparma riski taşıyor. Ticaretin, paranın egemen olduğu bir toplumda sanat kolayca zararsız bir süs eşyasına, sofistike bir eğlenceye dönüşebilir. Hani piyasada alınıp satılan, kimseyi rahatsız etmeyen bir ürün gibi.
Hmm.
İşte bu, Camus'ya göre aldatıcı bir lüks. Nobel konuşmasındaki o metafor çok güçlüydü, hatırlarsınız.
Hı hı.
Lüks bir geminin güvertesinde yıldızlara bakıp zarif şarkılar söylerken alt katta Sintine'de kanter içinde kürek çeken mahkumların varlığını görmezden gelmek gibi.
Evet, çok çarpıcı.
Sanat bu anlayışla hayatın acı gerçeklerinden bir kaçış aracına dönüşüyor.
Güçlü bir metafor sahiden. Ama işin ilginç yanı, Camus bu sanat için sanat tavrının zamanla nasıl başka bir tuzağa, bir klişeye dönüştüğünü de söylüyor. Hani başta 19. yüzyılda Rimbaud gibi figürlerle toplumdan radikal bir kopuş belki ama sonra sanatçı dediğin topluma karşı olmalı, lanetli olmalı gibi bir şeye dönüşmüş.
Evet.
Bu sefer de sanatçı, toplum onu dışlamadığı, normal olduğu için suçluluk duymaya başlıyor. Yani bir tür yapay lanetlenme pozu. Bu da başka bir sahtelik sanki.
Aynen öyle. Camus, bu romantikleşmiş lanetli sanatçı imajının da aslında gerçeklikten başka bir tür kaçış olduğunu söylüyor. Sanatçının görevi ille de toplumdan nefret etmek ya da kendini yalıtmak değil. Bu da kolaycılık olabilir. Gerçek sorumluluktan kaçmanın başka bir yolu yani. Peki, madalyonun diğer yüzü. Sanatı tam tersi bir amaçla, yani kitleleri bilinçlendirmek, sosyalist bir gerçeklik kurmak için kullanma iddiasındaki sosyalist gerçekçilik.
Evet, o da diğer uç.
Başlangıçta özellikle Rus devrimi sonrası Blok, Pasternak gibi isimlerle bir potansiyel taşıdığını ima etse de sonuçta onu da çok sert eleştiriyor. Neden?
Evet, bu da diğer kutup. Sosyalist gerçekçilik, adından da anlaşıldığı gibi gerçekçi olma iddiasında. Ama Camus'nün tespiti çok keskin. Diyor ki, bu akım aslında var olan, yaşanan o karmaşık ve çelişkili bugünün gerçekliğini değil, gelecekte var olacağı umulan ideal bir toplum gerçekliğini esas alıyor.
Yani bir projeksiyon aslında.
Aynen.
Bugünden sadece o ideal geleceğe yarayacak iyi örnekleri seçip parlatıyor. Geri kalan her şeyi, yani insanın trajedisini, şüphelerini, bireysel acılarını ya görmezden geliyor ya da burjuva kalıntısı diye karalıyor. Sosyalist gerçekçiliğin hakiki malzemesi diyor Camus, henüz gerçekliği olmayan şeydir. Bu çok kritik bir ayrım.
Kesinlikle. Ve bu durum sanatı kaçınılmaz olarak bir propagandaya dönüştürüyor. Çünkü amaç artık anlamak ya da tanıklık etmek değil, belirli bir ideolojiyi doğrulamak ve dayatmak.
Doğru.
Sanatçı, gerçeği olduğu gibi göstermek yerine olması gereken gerçeği yaratmakla görevli. Bu da tıpkı sanat için sanat gibi yaşayan, nefes alan o karmaşık insan gerçeğinden bir kopuş demek. İşte bu yüzden Camus, bu iki akımın yani estetik kaçışla ideolojik hizmetkarlığın görünüşte zıt olsalar da temelde aynı yalan üzerinde birleştiklerini söylüyor. Çok çarpıcı bir ifade bu.
Evet, aynı yalan.
Her ikisi de farklı bahanelerle de olsa sanatı bozuyor ve yaşayan insanın somut deneyimini, acısını, özgürlük arayışını yok sayıyor. Biri fil dişi kuleye kapatıyor sanatı, diğeri propaganda kürsüsüne.
Peki eğer bu iki yolda çıkmaz sokaksa, yani ne mutlak biçimcilik ne de katı ideolojik bağlılık sanat için doğru yol değilse, Camus'un önerdiği sanatçının yürümesi gereken o yüksek dağ sırtı neresi tam olarak? Metinlerde sanatı sürekli bir denge, bir gerilim hali olarak tanımlıyor gibi geldi bana. Sanat diyor, ne topyekün bir yadsıma ne de olan şeyleri bütünüyle kabullenmedir. O aynı anda hem bir yadsıma hem de bir kabullenmedir. Bu ne demek tam olarak?
Evet, bu kilit nokta.
Ressamın elmayı çizmesi örneğini veriyor, resim elmayı, elma da resmi değiştirir diyor. Bu karşılıklı ilişkiyi nasıl anlamalıyız?
Bu sanatın gerçeklikte kurduğu o dinamik, o diyalektik ilişkiyi anlatıyor aslında. Sanat, ham maddesi için gerçekliğe muhtaç, ondan besleniyor, onu gözlemliyor ama sadece kopyalamıyor, aynı zamanda gerçekliğe yeni bir biçim veriyor, onu yorumluyor, ona bir anlam katmaya çalışıyor ve bunu yaparken gerçekliğin eksikliğine, geçiciliğine, bazen anlamsızlığına, adaletsizliğine karşı bir tür isyanı da taşıyor içinde.
Hı hı.
Sanat, var olanı hem kabul ediyor hem de onu aşma arzusuyla dolu. Elmayı çizen ressam hem o elmanın varlığını kabul ediyor hem de onu kendi sanatsal bakışıyla yeniden yaratarak belki de ölümsüzleştirmeye çalışıyor. Bu isyan ve kabul ikilisi sanatın özünü oluşturuyor.
Ve bu isyan ve kabul sadece biçimsel bir şey değil, aynı zamanda insani bir duruşu da içeriyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle.
Camus, sanatın evrensel temalar üzerinden deniz, yağmur, ihtiyaç, arzu, ölüm korkusu, adalet özlemi gibi konuştuğunu ve böylece hepimizin paylaştığı o ortak insanlık durumuna seslendiğini söylüyor.
Ve burada çok kritik bir nokta var bence. Sanatın amacı yargılamak değil, anlamaktır. Dahiyane eserlerin hiçbiri diyor, nefret ya da aşağılama üzerine kurulmamıştır. Bu çok önemli.
Çok önemli. Sanatçı, Camus'a göre bir savcı ya da yargıç değil, daha çok bir avukat. Kimin avukatı? Yaşayan varlıkların, yani tüm kusurları, çelişkileri ve acılarıyla birlikte insanın daimi avukatı.
Güzel bir benzetme.
Sanat, insanı ve dünyayı anlama çabasıdır en temelde. Bu yüzden nefret, aşağılama veya toptan reddediş üzerine büyük bir sanat inşa edilemez. Bu anlayış sanatçıyı gerçekten de o bahsettiğin hassas denge noktasına getiriyor işte. Yalnızlık ve kalabalık arasında, güzellik aşkıyla dünyanın acıları arasında, mutlak isyanla körü körüne kabul arasında gidip gelen o ince çizgi, Camus'nün kendi benzetmesiyle iki uçurum kayıtsızlık ve propaganda arasında uzanan yüksek bir dağ sırtında ilerlemek gibi. Zorlu bir yürüyüş bu.
Zorlu ama belki bir yandan da özgürleştirici bir yürüyüş. Çünkü bu denge arayışı sanatçıyı hazır kalıplardan, dogmalardan koruyor sanki. Ve burada André Gide'den yaptığı o meşhur alıntı devreye giriyor. Sanat kısıtlamayla yaşar ve özgürlükle ölür. Bu ilk başta biraz ters gibi geliyor kulağa. Özgürlük sanatı nasıl öldürebilir ki?
Evet, o biraz kafa karıştırıcı olabilir ilk bakışta ama bu Camus'nün özgürlük anlayışıyla ilgili. Onun için sanatsal özgürlük böyle sınırsız bir keyfiyet, her istediğini yapma hali değil. Tam tersine gerçek özgürlük sanatçının kendi kendine koyduğu sınırlar, kendi seçtiği biçimsel ve ahlaki kısıtlamalar içinde ortaya çıkar. Büyük bir disiplin, risk alma cesareti ve sürekli bir çaba gerektirir bu.
Anladım.
Sanatçı mutlak özgürlüğün kaosunda değil, kendi yarattığı anlamlı düzenin, kendi belirlediği kuralların içinde özgürleşir aslında. Bu başıboşluk değil, sorumlu bir özgürlüktür. İşte bu kısıtlamayla yaşayan özgürlük, sanatı hem estetik yavanlıktan hem de ideolojik kölelikten koruyabilir.
Bu düşünce Camus'nun Nobel konuşmasındaki o çok kişisel, çok samimi itirafıyla da birleşiyor sanki. Kendi köklerine, o Akdeniz dünyasına, oranın ışığına, denizine, ölçülü yaşamına ve yoksul ama özgür çocukluğuna olan bağlılığını anlatıyor ya.
Evet, evet.
Ve diyor ki bu bağlılık onu seçkinlerin, güç sahiplerinin yanına değil, tam tersine tarihin yükünü çeken sıradan, sessiz insanların yanına yerleştiriyor. Sanatının kaynağı da burası aslında.
Evet, bu çok çok önemli bir bağlantı.
Onun sanatı o köklerden, o somut yaşam deneyiminden besleniyor ve bu deneyim ona göre insanları ayıran değil, birleştiren bir şey. Çünkü temel insani duygular, acılar, sevinçler ortaktır. Tiranlık ve ideolojiler insanları bölmeye, ayırmaya çalışırken hakiki sanat tam tersini yapar, o ortak insanlık paydasını hatırlatarak birleştirir.
Hı hı.
Bu yüzden sanat özünde bir barış ve kardeşlik eylemidir Camus için. Uppsala konuşmasının sonundaki o Nietzsche metaforu da bunu vurgular aslında.
Evet, neydi o?
Nietzsche'nin Cenova körfezinde tek başına yaktığı ateşi izlemesi gibi, gerçek sanatçı da çağının yangınlarının ortasında bile kendi iç ışığını, sanatının özünü koruyabilen, o ateşe dayanabilen kişidir. Bu büyük bir güç ve metanet gerektirir tabii.
O zaman toparlayacak olursak, Camus'un bize sunduğu sanatçı portresi oldukça zorlu ama bir o kadar da onurlu bir portre diyebiliriz.
Kesinlikle.
Sanat ne sadece estetik bir haz nesnesi ne de bir ideolojinin basit bir aracı, aksine hayatla, gerçeklikle, tarihle sürekli ve sorumlu bir yüzleşme alanı. İnsanın çektiği acılara, adaletsizliklere, baskılara karşı hakikati, özgürlüğü ve insan onurunu savunmanın en güçlü yollarından biri belki de.
Evet.
Sanatçı da bu yolda özellikle sesi kısılmışların, tarihin altında ezilenlerin sesi olma gibi ağır ama bir o kadar da vazgeçilmez bir sorumluluk taşıyor. Bu aslında oldukça güçlü bir çağrı.
Ama onun ortaya attığı temel sorular hala bizimle, hala geçerli. Sanatçının sorumluluğu nedir? Sanat gerçeklikle nasıl bir ilişki kurmalı? Hakikat ve özgürlük sanat için ne demek? O hassas denge, isyan ve kabul, bireysellik ve toplumsallık, güzellik ve öcü arasındaki denge nasıl kurulabilir?
Evet, bu sorular hala çok canlı.
Belki de sizin için, dinleyicilerimiz için üzerinde düşünebileceğiniz son bir nokta, Camus'nun bu mirası ışığında şu olabilir. Onun sanatın sorumluluğu, gerçeklik karşısındaki dürüstlüğü, baskıya direnci ve özgürlüğe olan o sarsılmaz bağlılığı üzerine söyledikleri, bugünün dünyasının bambaşka karmaşıklıkları, bilgi kirliliği, dijital çağın getirdiği yeni kontrol biçimleri, küresel krizler, kimlik siyasetinin tuzakları vesaire, bütün bunlar karşısında bize ne söylüyor acaba? Camus'nun Emerson'dan alıntıladığı gibi her duvar bir kapıdır. Acaba sanat günümüzün bu ilginç zamanlarında hangi duvarları birer kapıya dönüştürme potansiyeli taşıyor? Hangi yeni isyan ve anlayış biçimlerini bize sunabilir?
Albert Camus'nun sanat, sorumluluk ve çağımız üzerine bu kışkırtıcı ve gerçekten derin düşüncelerini bizimle birlikte yeniden keşfettiğiniz için çok teşekkürler. Düşünecek çok şey bıraktı gerçekten.